Artan azalan üstel fonksiyon nedir? F R'den R artıya ve A sıfırdan büyük, A birden farklı olmak üzere fx eşittir A üzeri x üstel fonksiyonu için taban yani A birden büyükse fx artan bir fonksiyondur. Taban A sıfır ile bir arasında ise fx azalan bir fonksiyondur. Grafikte bunu gösterelim. Fx eşittir iki üzeri x üstel fonksiyonunu ele alalım. Bunun için bir koordinat sistemi çiziyoruz. Çizmiş olduğumuz bu koordinat sisteminde fonksiyonumuzun grafiğini çizer isek, fonksiyonumuz taban birden büyük olduğu için artan bir fonksiyon olacak. Şurası bir olsun. Buradan başlayacak. Bu şekilde artan bir fonksiyon olacak. iki üzeri x. Eğer fx eşittir bir bölü iki üzeri x şeklinde bir fonksiyon ise a taban sıfır ile bir arasında olduğu için azalan bir fonksiyon olacak. Şu şekilde şurası bir olsun. Buradan başlayıp böyle azalarak yoluna devam edecek. bir bölü iki üzeri x'tir.